Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte işte uzun süredir yükselen bir hissenin son durumu hakkında konuşacağız. Kendi düşüncelerimi de söyleyeceğim. Hissemizin adı şimdiden zaten ekranda gördüğünüz üzere Kuyaş. Şimdi biz en son bu hisseyle ilgili güncel olarak üç gün önce bir yorum yaptık. O zaman işte tam A T H yani zirvesini görüp elli sekiz liralardan fiyatlanma görüyordu. Hatta bir ara bir borsa kesici devresi uygulaması girdi. Kısa süreli de olsa. Şimdi bu hisseyle ilgili neler demişiz? Sonra da güncel yorumlarımı yapacağım. Şu an hemen böyle bir on saniye dinleyelim. Videoyu başlatıyorum.
Birkaç günü daha değerlendiririz. Yeni bir update videosu yaparız. Benim e, düzeltme beklediğim noktalarda kırk beş lira otuz kuruşlar, en kötü kırk altı liralara kadar düşerse hani bir o da çok riskli ama yine bir deneme yapılabilirdi. Fakat
Şimdi arkadaşlar e, gördüğünüz üzere galiba o videoyu yaptığımızda üç gün önce hisse tam bu mumdaydı, yani yirmi altı Mayıs'taydı. Sonra fiyatı görüyorsunuz elli sekiz liralardan tam olarak benim beklediğim noktaların hatta bir tık altına kırk dört lira kırk kuruşlara kadar düşerek kapanışı yaptı. Bugün e, yeşille başladı. yüzde dokuz nokta doksan altılık bir yükselişi var. kırk dört liralardan kırk dokuz liralara kadar. Zaten benim ilk beklediğim nokta videoda da söylediğim gibi e, kırk beş lira otuz kuruş bantlarıydı ve buradan deneme yapılabilir ama bu denemenin de riskli olduğundan bahsediyordum. Yani burada iki yani bu hissede trade yapmak, alsat yapmak kısa vadeciler için e, güzel noktalardan biri kırk beş lira otuz bantlarıydı. İkinci noktamda neresiydi? otuz üç lira kırk iki kuruşları ama oraya kadar şu anlık düşmedi. Yani ilk aşamadaki düzeltme kırk beş lira otuz kuruşlara kadar geldi. Yeniden diyorum, eğer buradan e, kırk dokuz liradan hissenin otuz üç lira doksan kuruşa kadar düşmesini göze alan varsa aranızda, yani bu riski göze alıyorum ben diyen varsa trade için e, kısa vadeli alım deneyebilir. Tamam, o kişinin kendisine kalmış. Ama zaten bu Kuyaş'ta çok dik bir yükseliş geldiğini ve bu dik yükselişlerden sonra iyi bir düzeltmenin olduğundan bahsediyorduk. Aynı on Mart'ta başlayan e, yirmi beş liradan nereye kadar e, şayet kırk beş lira otuz kuruşlara kadar bir yükselişin sonunda görüyorsunuz kırk beş liralardan nereye kadar düştü? otuz üç lira doksan kuruşlara kadar düştü. Daha sonra on altı Mayıs'ta birlikte başlayan dik bir yükseliş. E, fiyat otuz beş liralardan nereye kadar yükseldi? altmış altı liralara kadar. Yani birebir buradaki benzer bir yükseliş sıçrayışı yaptı ise burada da aynı şekilde yaptı. Yani iki x'e yakın bir yükseliş sıçrayışı yaptığını söyleyebiliriz. İşte buradaki düzeltmede de ilk aşamada kırk beş lira otuz liralara kadar, hatta bir tık altına kadar geldi. Ee, ben söylediğim o videoda da söylediğim, beş gün önce söylediğim, yani bu videoda söylediğim kısım şuydu. yirmi günlük hareketli ortalamanın E, o yakınlarında bir deneme gelebilir ama onun da hala daha riskli olduğundan bahsetmiştik. O yüzden biraz daha beklemek isteyen arkadaşlar varsa şayet düşerse eğer elli günlük hareketli ortalamada bir deneme yapabilir. Ama buradan da dediğim gibi e, riski göze alarak buraya kadar bir düşüşün riskini göze alarak girebilir. Yani hissenin şöyle bir bütününe baktığımızda e, deli dehşet yükselişi görüyorsunuz. O yüzden buralardan girmek de sizler için çok fazla risk yaratır. Bundan sonra biraz daha sabır diyebiliriz. Ama dediğim gibi riski çok sevenler varsa aranızda denemeler yapabilir. Yani buradan nereye kadar gidebilir tekrar hemen size söyleyeyim. Eski A T H'ına tekrardan burada e, altmış dört liralara kadar da bir potansiyel artık an itibariyle bulunuyor. Dediğim gibi E M A'lar halen daha boğayı bizlere söylüyor ve yirmi günlük hareketli ortalamanın da üstündeyiz. Sadece bir düzeltme lazımdı. O düzeltme geldi. Bakalım o düzeltme bitti mi bitmedi mi henüz daha teyit etmeyeceğiz. Şimdi bir diğer haftada bir bakalım pazartesi açılışına, salı günü neler yapıyor. Onlara da bakmakta fayda var. Ama öngörüyoruz, tahmin yapıyoruz. Yani tahminler üzerine konuşuyoruz. Ee, benim tahminim dediğim gibi kırk beş lira. İsterseniz buradan şöyle bir deneme yapabilir o riski seven arkadaşlar. kırk dokuz liradan aldın diyelim. kırk beş lira otuz kuruş altına e, düştüğünde, kapanış geldiğinde e, stop loss yani zarar kes yapabilirsin. O da hisse başına ne yapıyor? dört lira. Yaklaşık olarak e, üç lira yetmiş kuruşluk bir zarar göze alarak bunu deneyebilirsiniz. Kapanış kırk beş lira otuz altına geldiğinde stop loss olursun. Ha, üstünde kaldığında zaten senindir. Buradan altmış dört liraya gitme potansiyelini de cepte bulunduruyorsun. Yani ilk aşamaya geçtik arkadaşlar. Yani bu hissedeki düzeltmenin ilk aşamasını, kar satışlarını geçtik. Bundan sonra bakacağız. Bir konsolide olsun, bir fiyat tamamen otursun. Tahtaya bir denge gelsin. Ondan sonra gerisi kolay bu hissede. Onu da söyleyebilirim. Bu tarz analizleri daha önceden kaçırmamak için kanala abone olun ve muhakkak e, ilginizi çekecek tüm videoları da izleyin. Çünkü önceden infolar veriyorum ve tahminlerim e, bazı noktalarda daha cesur ve keskin oluyor. O yüzden bunları söyleyebiliyorum. Aynı Kuyaş'ta söylediğim gibi. Sadece beni şaşırtan tek bir tahmin burada oldu bu hafta. Santek'te şöyle göstereyim. Yani fiyat otuz dört liralara kadar düştü. Aslında ben bu bundan sonra Santek'te elli lira, elli yedi liraları bekliyordum grafik olarak da. Fakat tamamen yanılttık, tam tersine gitti. İşte bu tarz şeyler de olabiliyor bu piyasada. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinize mutlu hafta sonları.